Dünden sonra zaten bu kadar çabuk yazacağını beklemiyordum. İki yabancı gibi buluşup selamlaşmak da varmış.
Önemli olmasa yazmazdım.
Gözlerinde kaldım, çıkamıyorum.
Bitiyoruz biz Seyran.
Bir bakışın yetti, kayboluyorum.
Ferit biz bittik zaten. Asıl sen farkında mısın? Bittik.
Gece sensiz hep biraz daha uzun. Seni düşünmeden uyuyamıyorum. Gözlerinde kaldım, çıkamıyorum. Bir bakışın yetti, kayboluyorum. Gece sensiz hep biraz daha uzun. Seni düşünmeden
Sen mi?
Öpeceğim.
uyuyamıyorum.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Deli gibi seviyorum.
Seni seviyorum.
Çok seviyorum ben seni Antep fıstığı. Ben de seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de.
Sen olmasan ben ölürüm çünkü.
Seni çok seviyorum. Ben aynı hatayı bir daha yapmayacağım Seyran. Bırakmayacağım seni.